Merhaba arkadaşlar, ayrı ve küs olanlar, bu video sizin için. Aklınızdaki kişi şu an sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Engel varsa engeli kaldırır mı? Ne yapar? Bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı. Videoyu durdurmadan yorum yapacağım. Şu an aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Yeniden bir başlangıç, yeni bir başlangıç. Tek bu konuda bazı iradede güçlü, mantıklı bir adım atma niyeti içerisinde. Engel varsa engeli kaldırır mı? Ne yapar? Duyguları ne yönde, ona bakalım. Ama ben adım atarsam o bana o şefkati gösterecek mi? O benimle ilgilenecek mi? Şaşkınım, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Adım atmak istiyorum ama bir o kadar da endişelerim ve kaygılarım var. İyi gider mi? Düşünceleri, isteğiyle alakalı. Çünkü karşı taraftaki kişi, aklınızdaki yani siz <laughs> çok dediğim dedik, istediğimi, benim istediğim şartlarda, benim istediğim şekilde adım atarsan bir şeyler yaşanabilir. Yoksa ben istemiyorum, bana doğru bir adımla gel diye resti çekmiş olabilirsiniz. Karşı taraf bu konuda kaygı ve endişe içinde kaygılanıyor. Acaba nasıl gidecek, adım atarsam nasıl bir adım atmalıyım gibi ve pişmanlık enerjisi var. Kesinlikle bir pişmanlığı var. Hem kafasında kuruyor, bir yandan da pişmanlık yaşıyor. Çünkü toy enerjilerde davranmış. İlgiyi hep karşı taraftan beklemiş. Özlem duygusu kesinlikle var. Ve adım atma isteği kesinlikle de var. Net. Bunu istiyor. Çünkü size söylediği, sizin aranızda ilişkiniz içinde size çok yalan söylemiş. Ve söylediği yalanlar ortaya çıkmış büyük ihtimalle. Şu an sizin kalbinizin kırdığını farkında. Yeniden geçmişi yeniden bırakalım. Tertemiz bir başlangıç yapalım. Ama nasıl başlayacağım bilmiyorum. Bu konuda seni kırdım. Kendince küçük oyunlar yapıyor. Bazen engeli kaldırıyor, bazen geri engelliyor. Ufak adımlar atar, sonra vazgeçer. Ne yapacağını bilmediği için. Çünkü kaybettiğini düşünüyor. Yani başarısız olacağını düşünüyor. Farkına vardığı şeyler var. Bir uyanış evresinde olabilir. Çünkü çok kötü bitmişsiniz. Hatta ilişkiyi bitiren de oymuş. Sizin duygularınızı hiçe sayarak ilişkiyi bitiren de oymuş bu konuda bitiş. Adım atar mı?
Evet, sizden tekrar bir şans isteyecek. Korkuyor, korkuyor. Ne yapacağınızı, nasıl bir tepki vereceğinizi korkuyor. Bunu çözer mi? Çözer ya. Çözer. Kesinlikle çözer. Bir gün, bir saat, bir hafta, ayın biri, 11'i, 21'i adım gelir diyorum. Net bir adımla gelecek. Sadece korkuları var. Nasıl tepki verecek bana ne? Çünkü söylediği yalanlar ortaya çıkmış. Size haksızlık yaptığınız, sizin kalbinizi kırdığınızın farkında. Toparlama isteği var mı? Var. Nereden başlayacağını bilmiyor ama bir ayı bulabilir diyorum. Birli vadede bir adım atar. Uyumlandıysanız aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Videoyu beğenip beni takip ederseniz de sevinirim. Işık olsun.